Dın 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 dın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz soğukta nasıl korunuruz? Aslında bunun Türk annesinin, Türk babasının, Türk dedesi, anneannesi, babaannesi, benim işte Türk tarihinin bir çözümü var. Ve bu da şöyledir. Anne yardım et anne. Anne hala üşüyorum anne. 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 Anne ölüyorum anne. Ama tabii ki lan. Ama tabii ki de bunun çok uzun süreceğini söylemedik. Bunun da bir bitiş noktası var. Yani genellikle bir çocuk okula gider. Yani evli okullar şöyleyse servis böyle 2 saat dolanıyor. Okula tam okulun yanına gelmişken dönüyor, gider ve sorun var. Sen git be, sen ben anlatıyorum ben. Ya bunun için serviste de üzerimizi çıkartamadığımız için bir sıkıntı, yani bir serviste bunalım oluyor. Ama inene kadar sınıfa aslında o da yani bir sırada bekleme var. O sırada beklemeye de zaman gidiyor. Sana onun için de bir zaman gidiyor. Sırada bekle. Arkadaşlar işte başlangıç noktası burası, burası sınıfa çıkmak. Bu yani 3 kat çıkıyorsun, bir de 3 kat. 1, 2, 3. Ondan sonra bir koridor gidiyorsun. En sonunda sınıfa ulaşıyorsun. Yani bunun böyle bir anlamı var. Yani çünkü uzun kalın bir şey giydiğimizde çocuklar ölüyor. Ölüyor demeyelim de yani. Susar mısın? Ya ölüyor demeyelim de yani böyle mantıklı düşünme anlamıyla. Sen bir dur. Çık dışarı. Çık. Odadan çık. Derhal bu odayı terk et. Çık lan. Çık lan. Bak. Tamam. Evet, bunun genel açısından çocuklar okula gittiğinde böyle 3, bak bize göre açıklıyorum. 3 kat çıkıyorsun, 1, 2, 3. Orada da geçiyorsun. Önce sınıfa ulaşıyorsun. Yani o da öyle bir anlamı var. O anlamla beraber anca ulaşıyorsun. O terleme, merleme, merleme. Sırtınızda bir de çanta var. Arkadan rüzgar falan esme falan gelmiyor. Ondan dolayı bitiyorsunuz yani sıcak, bunalım. Ama hava soğuksa gerçekten işe yarayan bir yöntem. Harika, mükemmel, acayip bir şey. Yes, I do. Ama değilse no, I don't. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.